Bursa'ya gelmek istedim. İstanbul'dan gelirken otobüste falan filan herhangi bir sorun zaten yoktu Allah'a şükür. Dilara çok teşekkür ederim. Ee, bir sorun yoktu. Sonrasında annem teyzemlere gitmek istedi. Ben Yaysim'e gidecektim. Ondan sonra e, taksiye bindik. Annemi teyzemlere bıraktım. Oradan e, işte Yarenlere gidiyorum. Ben de tam teleferik meydanının o tarafta falan oldu zaten olay. Ondan sonra ben tam telefonuma bakarken yandan bir araba geldi. Hani çok şükür öyle bazıları şey sanmış hani tır kazası bilmem ne, yok bir kanıt yok mu falan filan böyle <laughs> diyorlar. Ama ben yani sabah böyle görüyorum her şeyi ve ağzım açık bir şekilde böyle izliyorum. Artık Bursa'ya gelmek. Tır kazası büyük bir şey. Hayır olmadı. Ama ben zaten kendimi kötü hissediyordum. E, iki gündür zaten yemek yemiyordum ve iki üç gündür uyuyamıyordum. Yakın arkadaşlarım falan filan da yani arkadaşlarım falan da diyeyim e, İstanbul'daki buna şahit. iki üç gündür de zaten uyuyamıyordum. Yemek de gerçekten yemiyordum. Annem de biliyor. E, <clears throat> ondan sonra biz hastaneye gittik. Benim birazcık kafam çarpmış. Ama çok hani büyük bir şey yok. Kafam çarptığı için hastaneye gittik. Ondan sonra orada bir serum falan filan takılsa iyi olur dediler. Zaten yemek falan da yiyemiyordum. Hala başım dönüyor. Hala çok fazla bir şey yiyemiyorum. Ama e, telefonu bir kenara attığım zaman o bir gün içerisinde gerçekten kendime gelebildiğimi ve sizlere çok daha fazla değer verdiğimi hissettim. E, tır kazası büyük diyor. <laughs> Vallahi ne diyeyim ki ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Olsun, yapacak bir şey yok. Herkesin kendi düşüncesi. Ee, sonra bana WhatsApp'a girdim. Herkes mesaj atmış, aramış, sormuş. Zaten o arayanların, soranların, böyle mesaj atanların hepsine teker teker geri döndüm. Bunlara da buradan e, onların hepsine teker teker teşekkür eder, ediyorum. Ay, bu kadar yani, anlattım. Biri bana hediye atıyor. Aklınca laf sokmak için. Evet, e, bugün salla kazan kampanya <laughs> var. Biraz daha salla. Turkcell sana yüz gigabayt hediye edecek mi? <laughs>
Evet, kesinlikle.
Turkcell diyor. Aşıklarım, bir tanelerim. Benim sevgilim yok. Flörtüm yok. Konuştuğum bir kişi yok. Bu kadar. Benim hayatımda sadece değer verdiğim insanlar ve sizler varsınız. Onun dışında e, arkadaşlarım, yani yanımda gördüğünüz Herkes erkek olarak arkadaşlarım, arkadaşım, dostum. Yani gerçekten bunu artık herkes anlaması lazım. Ben bu süreç içerisinde daha iyi işler nasıl yapabiliriz? Artık bunlara odaklanmak istiyorum gerçekten. Sevgilim yok. Sevgilim gerçekten yok. Nasıl bir kanıt gösterebilirim artık inanabilirler bilmiyorum ama sevgilim yok. Yemin ediyorum ki sevgilim yok. Bu da son açıklamam aşıklarım bir tane. Gece ve aslında tüm e, Türk kardeşlerimize, İzmir'deki kardeşlerime çok çok güzel <laughs> gözlük geldi. Çok çok güzel bir hediye hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Onu getirmek <laughs> istiyorum. Evet, pisleri alalım. Kanka bunu nasıl vereceksin? Ha, tamam, onu iyi akıl ettin. Şimdi size göstermeyeceğim.
Evet.
Ay! <laughs> Böyle bir şey olursa, böyle bir şey olursa her şey mahvolur.
Hayır.
Bir dakika göstermemem lazım şu anda. Gece ve Ezgi ablayla aramda bir sorun yok. Kötü bir şekilde zaten e, ayrılmadık yani konuşmamızı kötü bir şekilde bitirmedik. Ve şöyle Ezgi ablanın hala yeri bende, her zaman söylerim, gerçekten ayrı. Ben onu hala çok seviyorum. E, bu kadar. Ezgi ablayla
Olmaz.
Buse'yle de aramda bir sorun yok. Önceden o da anlatmış galiba yayında bir tanışıklığım, hani zaten olmuştu tanışmışlığımız. Mervin Mis fan servisi galiba, çok teşekkürler. Aramda hiçbir sorun yok. <laughs> Bu kadar.
Olmaz.
Çok güzel anılarımız oldu. Yaşandı, bitti. Onunla da aramda bir sorun yok. Hiçbir şey de hissetmiyorum yani şu an.
Yaren.
Yaren'le aramda bir sorun yok. Daha dün konuştuk. Yaren eski bir arkadaşım zaten. Yaren'le de aramda bir sorun yok. Hep böyle diyorum, sorun yok ama zaten böyle olduğu için. Siz isimle duymak istediğiniz için.
Sude Bulut kim? Sonu sormuşlar.
Sude de arkadaşım, o da iyidir. O da yazmış etmiş hemen bana o gün. Başka?
Cem Cemre Solmaz.
Çok Cemre'yle de aramda hiçbir sorun yok. Gerçekten bir sorun yok. Ee, son zamanlarda eskiden yani birazcık böyle yakındık, yayın falan filan açmıştık. Şu an e, tek bir şey söylemem gerekirse işini gerçekten başarılı buluyorum. Çıkarttığı şarkı da güzel benim için. Ee, ne bileyim, başarılı işler yaptığı zaman hoşuma gidiyor yani.
Berke Joğan.
Berke'yle de aramda bir sorun yok. Zaten ben Berke'yi gerçekten çok çok çok
Cemre Solmaz.
karşı eski bir arkadaşım diyeyim. Şu an onunla da bir sorun yok aramda. Hep böyle ekliyorum ama sonuna yani böyle hissediyorum.
Eda.
Eda'yla da konuştuk, hallettik her şeyi. Eda'yla da hiçbir şeyimiz şu anda yok yani, hallettik her şeyi.
Uzun Makarna.
Ee, onunla da dün konuştuk. Birazcık aramıza soğukluk girmişti. Ee, onu da seviyorum yani hala. Başka?
Rüzgarlar.
Rüzgar'ı da çok severim. Rüzgar'la da aramda hiç öyle kötü bir sorun olmadı. Karşı Berfin'le de aramda hiç kötü bir sorun olmadı.
Mis.
Sadece e, Pelin bir şey söylemişti. Gelmeyecek mi? O şekilde lansman hakkında galiba. Onu gördüm. Bir şey demedim. Ne olsun dedim yani.
Me
Yapacak bir şey yok çünkü eskiden çok yakındık. Böyle demeleri birazcık beni üzdü. Ama sorun yok aramda. Onlarla da.
Mehmet.
Mehmet'i de gerçekten çok severim. Onunla zaten aramda.
Mis.
Ha, Merve ile de zaten biz Merve ile yakın da olmadık. Ee, yani eskiden birazcık böyle atışmalar falan filan evet oldu ama ben bunları geride bıraktım. Onun için de hiçbir şey söyleyemem. Ona da yolunda başarılar diliyorum. <laughs> Yani ne diyeyim, onunla da bir sorun.
Yusuf yazmışlar da.
Yusuf da dün yazmış. Yusuf'u da severim. Gerçekten Yusuf'la da aramda hiçbir şey yok. Ah, hep böyle ekliyorum sonunda.
Yağız Junior yazıyor.
Yağız. Ha, Yağız'la zaten ben yüz yüze Yağız'ı bir kez mi ne görmüştüm. O kadar.
Oğuz.
Oğuz hangi?
Bilmiyorum. Oğuz yazmışlar sadece.
İkizlerden bahsediyorsanız onları gördüğüm zaman zaten selam falan filan veririm. Onlarla da hiçbir şey geçmedi aramda kötü.
Ayda Kutay yazıyor.
Ayda'yı gerçekten çok severim. Kısa kısa anlatıyorum bunları. Çok isim yazdığınız için. Mer Ece, Ece'yi de severim. <laughs>
Hmm. Pelin yazıyor ama.
Pelin. Pelin de eski bir arkadaşım. Benim için yani tüm konular, her şey kapandı. Onunla da aramda hiçbir sorun yok. Herkese yolunda başarılar diliyorum zaten.
Didem kim peki?
Didem'i de çok severim.
Tamam.
Didem'in gözlerini öpüyorum. Can, teşekkür ederim para yağmur için. Ece, Ece'yi de severim. <laughs>
Cellat.
Cellat arkadaşım ve arkadaşım kalmaya devam edecek. Ee, onun da yeri bende farklıdır. Birbirimize çünkü zor zamanlarımızda da hep yardım ettik.
Yani o da arkadaşım. Cellat'la zaten aramda hiçbir sorun olmadı ve yok.
Yani başka hep aynı şey. C.
Dostlar, ben bugün
Cellat.